Karadeniz'in nesi meşhurdur?
Nesi meşhur değil ki?
Hamsisi meşhurdur. Horonu meşhurdur. Fındığı meşhurdur. Çayı meşhurdur. E bir de Halil Yılmaz'ı meşhurdur yahu. Alkışlarınızla.
Oy Halil'im, nasılsın, iyi misin?
İyiyim da siz nasılsınız?
İyiyim da canım, biz de iyiyiz, biz de iyiyiz. Geçen hafta Halil çok özlediğini söylemişti değil mi? Köyünü mü özlemişti?
Evet, köyümü çok özledim.
Neleri özledin anlat bakalım.
Arkadaşlar mı?
Arkadaşlarını.
Belediye başkanımızı çok özledim.
Belediye başkanı ne alakası var şimdi köy?
Evet. Köyümüzü yöneten oydu yani.
Ha, yöneten o ha.
Evet. Cennet gibi bir köyümüz vardı.
Köyün muhtarı. Ya bir dakika, köyün muhtarı olur. Belediye başkanı daha büyük yerlerde olur. Ya sizin köyde var, belediye başkanı mı var?
Evet.
Ha, ismi ne?
Mustafa Tüylüoğlu.
Buradan selam yolla ona. Mustafa Bey.
Buradan Mustafa Tüylüoğlu belediye başkanımıza selamlarımı iletiyorum.
Tamam işte ya. Peki. Mis.
Ben baştan sayıyordum neyi meşhurdur diye. Neyim eksik kaldı?
Yemeklerimizi sayalım.
Yemekleri tabii.
Say.
Hapsi kolisi meşhurdur.
Hapsikoli.
Muhlaması meşhurdur.
Muhlama, Laz kira.
Hapsili pilavı. Las tatlısı.
Laz tatlısı, Laz böreği.
Fasulye kavurma.
Evet.
Fasulye.
Fasulye, kuru fasulye.
Lahananın nesi olur?
Ya.
Nesi olur?
Evet, lahana da meşhurdur.
Çorba, sarması, çorbası, dolması, her şeyi olur.
Sarma, dolma. Evet.
Karnım acıktı, ne yapıyorsunuz?
Kara lahana.
Vallahi billahi yani.
<laughs> Hadi bakalım. Ne söyleyecek?
Efendim Halil bu akşam yine harika bir Karadeniz türküsü hazırladı. Püsküllüdür püsküllü.
Çok güzel. Bu Giresun yöresinden bir türkü seçmiş Halil bugün. Derleyen Ömer Akpınar bu türküyü Erkan Ocaklı, İbrahim Can gibi birçok Karadenizli türkücüler seslendirdi. Bakalım uşağım Halil nasıl okuyacak abi.
Nasıl söyleyeceğini hep beraber dinleyeceğiz ama ondan önce sahneye davet etmemiz gereken bir ustamız var. Tahsin Terzi geliyor efendim, alkışlarınızla. Performansı sırasında sevgili Halil'e eşlik edecek ustamız. Buyurunuz efendim.
Hadi bakalım.
Sahne sizin, Püsküllüdür Püsküllü ve Halil.
Püsküllüdür Püsküllü, ala gürgenin dali, ala gürgenin dali, ala gürgenin dali.
Püsküllüdür püsküllü, Allah gürgenin dali, Allah gürgenin dali, Allah gürgenin dali.
Kız babana mı kaldı, yalan dünyanın mali, yalan dünyanın mali, yalan dünyanın mali.
Yar babandan mı kaldı, yalan dünyanın mali, yalan dünyanın mali, yalan dünyanın mali.
Yükledim kadırıma da gürgen hartamasını, gürgen hartamasını, gürgen hartamasını.
Yükledim kadırıma gürgen hartamasını, gürgen hartamasını, gürgen hartamasını.
Yarım kimden öğrendin adam aldatmasını, adam aldatmasını, adam aldatmasını.
Yarım nereden öğrendin adam aldamasını, adam aldamasını, adam aldamasını.
Alaşağı! Ey gürgen ağaçları, oy meyve vermiyorsunuz, meyve vermiyorsunuz, meyve vermiyorsunuz.
Ey gürgen ağaçları meyve vermeyisunuz, meyve vermeyisunuz, meyve vermeyisunuz.
Geçti bir yarım buradan, bana demiyorsunuz, bana demiyorsunuz, bana demiyorsunuz.
Geçti mi yarım buradan bana demeyisunuz, bana demeyisunuz, bana demeyisunuz.
Geçti mi yarım buradan, bana demiyorsunuz, bana demiyorsunuz, bana demiyorsunuz. Geçti mi yarım buradan, bana demiyorsunuz, bana demiyorsunuz, bana demiyorsunuz. Geçti mi yarım buradan, bana demiyorsunuz, bana demiyorsunuz, bana demiyorsunuz.
Gitmeyin kızlar, gitmeyin. Gitmeyin.
Samhoy Gençlik ve Spor Kulübü, kızlar gitmeyin. Erol Bey diyor ki gitmeyin, çok güzelsiniz, buyurun.
Gitmeyin kızlar, ne güzel oynadınız. Çok güzeldi, çok güzeldi.
Muhteşemdiniz.
Gitmeyin, gitmeyin.
Şöyle size güzel kocaman bir alkış alalım da öyle yolcu edelim.
Evet.
Samhoy Gençlik ve Spor Kulübü sağ olsunlar, ta Samsun'dan kalktılar buraya, bizim için geldiler. Yüreğinize ayağınıza sağlık.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ediyoruz.
Hülya'cığım çok güzel oldu düetiniz. Çok çok güzel oldu.
İzin verirseniz ustamıza da teşekkür etmek isteriz. Onu da yolculamak isteriz.
Evet, tabii tabii.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Tahsin Terzi, yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Vallahi çok çok yakıştınız. Çok güzel oldu yani.
İnanılmaz keyif aldım. Tutamadım kendimi oradan. Daha sonra hani böyle biraz türküyü yarılasın da dinleyeyim sonra gireyim dedim ama tutamadım kendimi.
İyi ettin, çok iyi ettin.
İyi ki geldiniz.
<laughs> Canımın içi, ağzına sağlık.
Çok da güzeldi, çok hoştu.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim.
Böyle ruhum kaynadı gitti.
Ya değil mi? Güzeldir söyledi değil mi? Çok güzel söyledi.
Çok güzel okudu ve şeysi çok güzeldi.
Ama dansı müthiş ya. Horon.
Horonuyla tamamladı, duruşuyla, o mimikleriyle bence
Horonu müthiş.
Ya böyle bakınca zaten küçük bir Karadenizli yani.
yani kendi küçük ama mangal gibi yüreği var maşallah.
Hah canım benim, canım benim.
Orası öyle, orası öyle. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür
Çok teşekkür ediyoruz.
İlerleyen dakikalarda elbette ki bir kez daha
ediyorum. Tamam.
Beraber olacağız yine.
sahnemizde ağırlayacağız sizi.
Tamam canım.
Hülya Polat. Eğer bu gece evlerinizde Karadeniz havası estiren Püsküllüdür Püsküllü adlı türkü ise 04 yazıp 4133'e kısa mesajla gönderebilirsiniz. Alkışlar.